Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Vurulmadan Kaç serisinin 5. bölümüyle karşınızdayım. Konumuzu siz biliyorsunuz şu an, ben biraz sonra seçeceğim. Leon, bugün Leon'u Vurulmadan Kaçın 5. bölümü geldi. Güzel. Çok güzel olacak. Bakalım Leon ile vurulmadan kaçabileceğiz mi Star Park'ta? Öncelikle vurulmadan kaç arkadaşlar bilmeyenler için Star Park'a girdiğimde anlatacağım tekrardan. Vurulmadan kaç serisini bilmeyenler için. Diğer 4 bölümü de yukarıdan kartlardan bulabilirsiniz. Şu 56 ve savaş kutusunu bir alalım şuradan. Sonra dükkanda bir tane mega kutu gelmiş arkadaşlar. Burada mıydı? Evet, burada da bir tane mega kutum varmış. Ama ben şuradakini alacağım. Neredeymiş bu? Evet, buradaki mega kutuyu alalım bakalım. Bakalım bir şey çıkacak mı? 6 yazacak mı? 6 yazdı. Güzel, 6 yazdı. İnanılmaz. Şu an yedek hesabımdayım arkadaşlar ama çok da bir yedek hesabım değil. Çünkü 5000 kupası var. Güzel yani kupası. Aynen, aksesuar çıktı. Ben de umutlanmıştım çıkacak diye. Gerçekten. Karakter çıkacak diye sevinmiştim ama olmadı. Şuradakini de açsam mı acaba? Onu da sonda düşünürüm. Eğer sona kadar izleyen arkadaşlarımız olursa, sonuna kadar video izlerlerse onların için o mega kutuyu açacağım. Açabilirim. Öncelikle şuradan Leon arkadaşlar seçiyorum. Star Park'a giriyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup şu an videoma like atarsanız gerçekten çok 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 sevinirim. Evet arkadaşlar, hemen vurulmadan kaç şeyini, konseptini, serisini size anlatayım. Arkadaşlar bir tane karakter belirliyoruz ve bu karakter ile şuraya, şu gördüğünüz kısma bakın gösteriyorum. Buraya giriyoruz. Öncelikle özel gücümüzü dolduruyoruz oraya girmeden. Şöyle bir doldurayım özel gücümü. Evet. Özel gücünüzü doldurduktan sonra arkadaşlar 4 bölümde böyle yapmıştım. Özel gücünüze basıp ya da özel gücünüzü kullanıp içeride bir tur atıp dışarı çıkıyorsunuz. Ama şu sona kadar bakın. Şu sondan şöyle gidip tekrar geri çıkıyorsunuz. Hani o size vuruyor ya. Eğer mesela bir kere vurduysa güzel olur. 3 kere deneme hakkımız var. Hiç vuramazsa demek ki başarılı olur. Max ile yapmıştık birinci bölümünü, galiba hiç vurmamıştı. Şu an çok emin değilim. Ama galiba hiç vurmamıştı. Neyse deneyelim bakalım. 3 kere deneme hakkımız var bu arada arkadaşlar. Birincisini denedim. Bastım özel gücümü şöyle bir tur atıyorum ve çıkıyorum. Hiç vurulmadan kaçabildim ondan. Evet arkadaşlar, normal süper gücümüzü basmazsak bakalım kaç kere vurulacağız. Bir kere vuruldum şu an. 2, 3. 3 kere vuruldum. Ama buranın zaten amacı sadece süper güçle içeri girip başka hiçbir şey yapmamak. Sadece bir karakterin süper gücünü kullanıp içeri girmek. Şöyle canım dolsun tekrardan.
Bir kere daha deneyelim. Bu sefer tam içeri çizgide başlayacağım. Çektim, bir kere vuruldum. Evet, şu an bulamıyor beni. Ve çıktım. Bu sefer bir kere vuruldum. İkinci denememde. Son denememi de gerçekleştireceğim. Son denememi de gerçekleştireceğim. Bu arada arkadaşlar ben yeni oyun videoları çekmek istiyorum. Ne oyun videosu çeksem, yani hangi oyunları kanalımda çeksem, kanalımda bulundursam bunu bilemiyorum. Ve siz şu an bu videonun yorumlarına yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Hangi oyunu çekeyim, nasıl oyunlar istersiniz, bunları yazmanızı istiyorum sizden. Yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Ben de ona göre bir Brawl Stars hep gelecek ama Brawl Stars gitmeyecek arkadaşlar. Brawl Stars'ın sadece yanında ek olarak bir oyun istiyorum. Ve bu oyunu sizin belirlemenizi istiyorum. Bu kadar. Şimdi son denememize geçelim artık. Evet, girdim. Girdim içeri. Bir kere vuruldum sonda. Şöyle bayağı bir güzel tur attım ve çıktım. Evet. Evet arkadaşlar. 3 kere denedik. İkisinde bir kere vurulduk. Bir tanesinde hiç vurulmadık. O yüzden Leon bu görevde gerçekten başarılı oldu. Zaten Leon'u da severim. Leon güzelsin, güzel. Evet arkadaşlar, vurulmadan kaç serimizin 5. bölümünü gördünüz. Gerçekten bu çok eğlenceli bir seri. Böyle devam etmesini istiyorsanız, evet arkadaşlar, bu videonun 6. bölümünün gelmesini istiyorsanız bu video 5 like'a geçerse 6. bölümü gelecek. Evet, gelmezse de bir daha bak video çekmem, o kadar yani. 5 like'ı geçsin, söz veriyorum 6. bölümü hemen gelecek, hemen. Evet, çıkalım, öbür mega kutuyu açalım şimdi arkadaşlar. Veda etmeden önce öbür mega kutumuzu açalım. Şöyle sözüm vardı çünkü size. 25 güç puanı kime verelim? Bibi'ye ya da Edgar'a verebiliriz. Ama Bibi'ye verelim. Bibi çok az çünkü. Yani bir seviye. Şuradaki mega kutumu da açıyorum sizin için. 5 yazdı ama olsun, sıkıntı yok. Sizin için açtım zaten. Buraya kadar izleyenler için onlara çok çok teşekkür ederim. Ve beni 1000 abone yaptığınız için tekrardan size çok teşekkür ederim. Şu an 1150 aboneyiz. Tekrardan çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Görüşmek üzere.